Bayağı bir sıkıntılar yaşamaya başladım. Allah beni bir imtihana soktu. Bolluk bereket varken herkes arkadaşım, dostum ama düştüğünde etrafına baktığında bir kişiyi dahi bulamıyorsun. Ondan sığındım, ondan istedim, sıfıra sıfırdım. En zayıf anlarında onlar yoktu.
Barış kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Barış kardeşimle yaklaşık dört beş ay öncesinde bir seans yaptık inşallah. Geldiği durumla şu an son geldiği durum hakkında güzel bir söyleşi yapacağız inşallah. Tıbbulfurkan ilmiyle nasıl bir ilerleyiş oldu? Hayatında neler değişti? İş hayatında neler değişti? Ya da aile ortamında, aile hayatında neler değişti? Bunların hem söyleşi, sohbetini yapacağız. İnşallah sizler de bu sohbette kendinize notlar alırsınız. Evet Barış kardeşim, Tıbbulfurkan ilmiyle tanışman nasıl oldu?
Bir akrabam aracılığıyla bana tavsiye ediyordu işte burada böyle bir ilim var, hak bir ilim diye beni yöneltmişti. Ben de Ersin hocamızın videolarını izliyordum. Ve orada bazı şeyler, çalışmalar vardı. Beni bayağı etkilemişti. O şekilde Tıbbulfurkan'ı öğrendim yani.
Seansa gelmeden önce ailendeki ya da sendeki ruhsal sıkıntılar ya da işindeki maddi sıkıntılar nelerdi?
Hocam e, seans almadan önce şimdi bayağı bir sıkıntılar yaşamaya başladım. Etrafımda sürekli üçkağıtçısı, dolandırıcısı, yani sırtlanı ne diyeyim yani her türlü insan etrafıma doluştuydu. Tabii ben seans almadan önce işte geceleri eve gelmezdim, saçma sapan yerlerde takılırdım. Yani ruhsal bir aile düzenim de yoktu açıkçası. Yani ailem de memnun değildi. İşimde düzgün işler, çevrem, iş portföyüm güzeldi ama etrafımdaki insanlar değişmeye başladı. Yani tamamen bana kötülük yapmak isteyen etrafıma bir sürü insan geldi. Sonra ben bir baktım, hani sıfıra inmişim. Hiçbir şeyim yok. Tertemiz. Yani kaç, kaçma durumuna geldim hocam. Yani artık dedim ben bittim, bu işi yapamayacağım. En iyisi kaçayım gideyim de. Sonra Ersin hocamın videolarını izledim. Ben buradan bir seans alayım dedim. Hani belki bir çare, bir şey, hani öyle bir kalbime öyle bir şey geldi. Sonra buradan seans aldıktan sonra hocam zaten siz gerisi
Senin yaşam sürecinde, başındaki bu sıkıntılarda, işte imtihanlarda nasıl düşüp kalktığını bilmeyen kardeşlerimiz var. Belki senin bu yaşadığın bu imtihan sebebiyle bir sürü sıkıntı yaşayan kardeşimiz var. Onlar daha iyi anlasın, idrak etsin diye biraz daha şöyle konular açalım istersen.
bir duam vardı. Allah'ım benden razı olmadan canımı alma ya Rabbim diye. Bunu çokça ederdim. Hani bolluk vardı, bereket vardı. Ama tabii günah işleri falan yapardım. Yani içki içerdim, gece alemlerine giderdim. Bunlar yaparken de Aslında arka bir yüzümde de Allah'ım razı olduğun şekilde canımı al diye dua ederdim bolca. Tabii bu şekilde ettikten sonra şöyle bir şey oldu. Allah beni bir imtihana soktu. Ve bu imtihanda etrafımdaki insanların ne kadar sahte insanlar olduğunu, ne kadar yanlış insanlar olduğunu öğrendim. Çünkü benim arkadaşım dediğim insanlar bana saldırdı. Benim durum battıktan sonra, benim durumum kötüye gittikten sonra borç istedim. Borç istedim ne de pişman ettiler. Arkadaş olduğuma da pişman ettiler. Yani düşmeyince herkesin yanındakini dost sanırmış ama e, düştükten sonra insan anlıyor. Ben bunu bizzat yaşadığım için, kendim bizzat çeke çeke yaşadığım için çok iyi biliyorum. Bolluk bereket varken herkes arkadaşın, dostun ama düştüğünde etrafına baktığında bir kişiyi dahi bulamıyorsun. Sığınacak kimsen kalmıyor. Sadece bir kişi var. O da Rabbim. Ona sığındım, ondan istedim. O da beni bu kapıya yönlendirdi. Yani kapıya geldikten sonra huzuru buldum. Çıkış yollarını buldum. Alacaklı olduğum insan yaklaşık beş altı milyon bir kişi de alacağım vardı. Adam ülkeyi terk etti, kaçtı gitti. Tabii onların yükü benim üstüme bindi. Ee, kimi insan parasını vermedi, inkar etti. Benim öyle bir borcum yok dedi. Malımı çaldılar, eksik verdiler, ispatlayamadım, inkar ettiler. Hepsini Allah'a havale ettim. Kimseye lanet beddua okumadım hocam. Yani işçiler hakkını bekliyor.
Yani,
Senin ticaretin seni ilgilendirir. O adam kaçtıysa bize ne? Biz hakkımızı istiyoruz. Ben de yani sonuçta onların hakkıydı hocam. Yani çabalayıp ben bu şeyi ödemem lazım. İnsanların hakkını iade etmem lazım. Allah'a çokça yalvardım. Allah'tan istedim. Bunlar benim hakkımı aldı gitti ama ben sana sığındım. Senden istiyorum ya Rabbim. Daha temizini, daha helal, helalini ver dedim. Ben hepsine senin rızan için hakkımı helal ettim dedim. Ben kimseden şikayetçi değilim dedim. Başarı uygulaması, soy zekatı, adaklar. Ben onları okuyunca biraz idrakım açılmaya başladı hocam. Şimdi şeytanın nasıl yaklaştığını az çok hani bu kadar tahmin edemiyordum. Onları okuduktan sonra idrakım açılmaya başladı ve o kefaretleri, tövbeleri yaptıktan sonra daha iyi kendimi hissetmeye başladım. Ümmet-i Muhammed'den her bireyin bir eğitim alması lazım. Çünkü şeytanın bütün tuzakları, oyunlarını orada deşifre oluyor. Hangi mesleği yaparsan karşılığında nasıl bir ruhsatın olduğunu orada idrak edebiliyorsun. Hangi hastalık hangi sebeplerden geldiğini, başımıza imtihan yükü hangi sebeplerden geldiğini az çok idrak edebiliyorsun.
belki de
Yani benim için çok önemliydi yani eğitim almak.
Yani seans da alınmalı, eğitim de alınmalı, Ersin hocamızın başucu kitabı da alınmalı.
Eğitim de alınmalı. Aynen.
Çünkü öyle bir yol arkadaşlığı yapıyor ki.
Aynen.
İşte e, kitap almıştım. İşte kitapta sana nasıl bir yol arkadaşlığı oldu?
Ee, kitabı aldım. Zaten kitabı okumaya hemen başladım hocam. Yani yeni okudukça, istiğfarlarını yaptıkça idrakın daha da açılıyor hocam. Yani tövbesini yaptığın an, e, niyetlerin, kefaret, kefaretlerini yaptıktan sonra daha böyle e, daha da okumak istiyorsun, daha da meraklanıyorsun.
Evet.
Çünkü şeytanın vücuttaki haritasını öğreniyorsun hocam.
otuz bin aşamadan sonra Barış nasıl kurtuldu? Bir de onu e, dinleyelim senden.
dokuz milyon civarı bir kaybım vardı. Bu da e, elimdeki malın hepsinin gitmesine sebepti. Yani ortada sıfıra sıfırdım. Ama ben insanların hani malını satmaya kalkınca değerinde satamıyorsun hocam. Yani yirmi milyonluk malını altı yedi milyon teklif ediyorlar. Yani öyle bir sıkıntıdaydı yani. Benim belki dokuz, dokuz milyonum vardı ama adam iki üç milyon veriyordu ve bu borcumu karşılamıyordu. Yani insanlar birbirine zulmettiği için böyle oluyor zaten. Neyse hocam, ben tabii Allah'ıma sığındıktan sonra, seansımı da aldıktan sonra nasıl tövbe yapıp, nasıl kefaret yapmayı öğrendikten sonra Allah'ın rahmani kapıları açılmaya başladı hocam. Yani Allah'tan istedim, Allah bana nasip etti. Allah'ım dedim, bana şeytan nasıl atlılarıyla, suvarileriyle saldırdıysa sen de bana piyadelerinle, suvarilerinle yardım gönder ya Rabbim dedim. Razı olduğun kullarınla yardım gönder dedim. Rabbim hızlı bir şekilde yani kırk gün bir süre içinde kaybettiğim para miktarı kadar ortak malım üretim tesisime ortak oldular. Bunlar memnun.
İş akışı güzel, borçlarını verdim, kurtuldum.
Tabii. Tabii borçlar büyük bir rahatlık geldi.
Nasıl bir ferahlama, rahatlama?
Herkesten hak helallik istedim. Yani herkesin hakkını iade ettikten sonra bana manevi bir zenginlik geldi hocam. Yani para pul benim için bir şey ifade etmiyor. Sadece insanların hakkını vermek benim için önemliydi. Ve verdim, rahatladım. Ve hocam yani belli bir süre, üç ay, dört aylık bir süreçte artık böyle bazen paranın geliş akışını da şey yapamıyorsun. Rızık kapıları açılıyor hocam yani. Nereden, her yerden para gelmeye başlıyor.
Doğru da, doğru tövbe nasıl yapılır? Şeytanın bir tuzağı var. Seansı ertelettiriyor arkadaşlar. Bakın burada Barış kardeşim anlatılan kişilerden yüzlerce danışanların arasında sadece bir tanesi. Şeytan ne yapıyor?
Ertelettiriyor.
Ertelettiriyor. Yani o kadar vesvese veriyor ki size. Ama kişi Allah'a sığınıp da seans aldığında nelerin değiştiğini de biz burada görüyoruz, yaşıyoruz.
Yani. Hocam seans almayan kardeşlerime şunu söylüyorum. Maddi manevi sıkıntının gelmesini beklemesinler. Çünkü şeytan hazır bekliyor. En zayıf anlarında onları yoklayacak. En savunmasız anında gelecek onlara. Ben o anda yaşadığım için çok sıkıntı yaşadım. Kardeşlerim yaşamasın. Bir an önce seanslarını alsınlar. Allah'ın izniyle. Allah nasip etsin onlara hocam.